Görsem diye, cemalini görsem diye, aşka düşen pervaneyim, aşka düşen pervaneyim. Allah, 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 Gözyaşlarım durmaz taşar, gözyaşlarım durmaz taşar, seller gibi çağlar coşar, seller gibi çağlar coşar. Vuslat ümidile yaşar, vuslat ümidile yaşar, aşka düşen pervaneyim, aşka düşen pervaneyim. Allah, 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 Allah. Müştakım yâre Allah Allah, Mu bir çare, müştakım yâre, Allah Allah, yok mu bir çare? Oldum avare aşkın elinde, Allah Allah, oldum avare aşkın elinden. Aşık zarım Allah Allah, artar firakım. Aşık zarım Allah Allah, artar firakım. Derdü bimarım aşkın elinden, Allah Allah, der aşkın elinden. Firkatim vuslat Allah Allah, mihnetim sıhhat. Firkatim vuslat Allah Allah elinden. Hicran aşkınla ilahi ağlar. Visalin derdine düşmüş hemen halk-ı cihan ağlar. Erişmezse eğer la teknetudan aleme rahmet, beşer ağlar, melek ağlar, Bütün kevn-ü mekan ağlar. Firakın ateşi dilde devam eylerse sübhanım. Gözüm ağlar, gönül ağlar, bedende gizli can ağlar, aman ya Rabbel alemin. Terahhüme nazar kılmaz isen mücrimlere ya Rab. Veli ağlar, Nebi ağlar, zemin asuman ağlar. Affet isyanım benim, halim yaman Allah'ım. Affet isyanım benim, halim yaman Allah'ım. Lefet nisyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Lefet nisyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Defterim dolu siyah, amelim tekmil günah. Defterim dolu siyah, amelim tekmil günah. Sensin kuluna penah, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Sensin kuluna penah, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Ümmet tabirine, gönüller tabirine, ümmet Et Habibine, gönüller tabibine, rahmeyle garibine, medet aman Allah'ım, halim yaman sultanım. Rahmeyle garibine, medet aman Allah'ım, halim yaman sultanım. Aşkı azad eyle, cemalinle şad eyle. Aşkı azad eyle, cemalinle şad eyle. Kulum diye yad eyle, medet aman Allah'ım, halim yaman sultanım. Kulum diye yad eyle, medet aman Allah'ım, halim yaman sultanım.
Evrensel Hafızlar Derneği üyelerimiz Mustafa Akyaman ve Özgür Özel hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun. Kıymetli misafirler, birazdan Hulusi Akar Paşa'mız buraya teşrif edecekler inşallah. Aramızda Halk Sağlığı Genel Müdürü Doçent Doktor Muhammed Emin Demirkol hocamız aynı zamanda kendileri hafızdır ve şu anda aramızdalar. Konuşmalarını yapacaklar. Acil işleri var bakanlıktan, çok acil işleri olduğundan dolayı bir selamlama konuşması yapıp sizlerin müsaadesini isteyecekler. Hocam lütfen buyurun.
Ama Bolu kurucu başkanımız falan desene ya.
Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer Genel Başkanım, Selamet Akıncıları Derneğimizin kurucuları, emektarları, çok kıymetli büyüklerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, manevi iklimin zirve yaptığı bu mekanda Hayreddin Tokadi Hazretleri'nin huzurunda bereketli bir toplantı olmasını temenni ediyorum. Kıymetli Genel Başkanımızın riyasetinde Bolu'daki arkadaşlarımızın da büyük gayretleriyle bu program iyi bir mutfak çalışmasıyla gerçekleşmiş oluyor. Allah birlik beraberliğimizi daim eylesin. Bu buluşmalarımızın ikincisini yaptığımız bu senenin Sonraki senelerde de devamını sağlayacak bereketiyle gelmesini nasip eylesin.
Amin.
Tabii dünyanın dört bir yanında başta Gazze olmak üzere çok zor bir dönemden geçiyoruz. İnsanların topluca öldürüldüğü, soykırıma uğradığı, savaşların aniden başladığı ve izlerken de artık sürecin normalleştiği bir dönemdeyiz. Ümmetin birlik beraberliğinin kaybolduğu, sadece Gazze'de bile etrafında Müslüman ülkeler olmasına rağmen bir çuval sokmakta zayıf kaldığımız dönemlerdeyiz. Doğu Türkistan'ın acı hikayelerini, Suriye'yi, Irak'ı görüyoruz. Ve müminler bir duvarın tuğlaları gibidir buyuran Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine müminler bir vücudun uzuvları gibidir. Bir sıkıntı olduğunda diğer uzuv da bunun sıkıntısını çeker diye hem müjdelediği hem de aslında uyardığı hadis-i şerif mucibince davranamadığımız zamanlardayız. İşte dünya beşten büyüktür diyerek ve adil bir dünya mümkündür diyerek aslında bu düzene baş kaldıran Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde buna ses çıkaran ümmetin son kalesiyiz. Selamet Akıncıları olarak da geçmişin tecrübesi ve heyecanıyla geleceğe ışık tutmaya çalışan, başta Genel Başkanımız olmak üzere buraya illerinizden gelerek fedakarlık yaparak Selamet Akıncısı ruhunu yansıtan her birinize şükranlarımızı sunuyoruz. Bir Bolulu kardeşiniz olarak da bugün bu ruha ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk ve şeref duyuyoruz. Her yıl Bolu'muzun bu manevi ortamında dernek başkanımızla, il temsilcimizle hep beraber sizleri ağırlamaktan mutluluk ve şeref duyacağımızı ifade ediyorum. Toplantımız bereketli olsun. Selamet Akıncıları ruhuyla geçmişten geleneğe, gelenekten geleceğe köprü olmaya çalışan ve gayret gösteren tüm büyüklerimizin bu çalışmalarını her iki cihanda da karşılığını alacak ve ümmetin yeniden Türkiye'den ayağa kalkacağı bir dünya hayaliyle hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Kıymetli Muhammed Emin Demirkol hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Halk Sağlığı Genel Müdürü ve aynı zamanda Selamet Akıncıları Derneğimizin üyelerinden bir tanesi kendisi.
Bolu Kurucu Başkanı.
Birazdan Hulusi Akar Paşa'mız gelecek. Fakat sizden özellikle bir şey rica edeceğiz. Paşamızın bulunduğu konum, durum itibariyle kesinlikle ve kesinlikle konuşma yaparken herhangi bir video çekilmeyecek. Lütfen. Yani bu bizim kırmızı çizgimizdir. Sonrasında fotoğraf çektirebilirsiniz. Yan yana fotoğraflar çekilirsiniz. Ama kesinlikle ve kesinlikle video çekmek kusura bakmayın yok. Neden? Videonun başını, ortasını, sağını, solunu